Merhabalar. Bugün bu kozmetik organizer inceleyeceğiz. Belki birçoğunuz görmüşsünüzdür. Ben de yeni aldım. Güzel toplayacağını düşünüyorum. Cappuccino rengini tercih ettim. Krem ve gri rengi de vardı. Şöyle çıkaralım. Çıkardığımda şu kısmı kilit yeri, böyle kaldırdığınızda alttaki yuvarlağa geçiyor ve taşıyabiliyorsunuz. Bunu kulpu indirmek için de böyle değil de aşağı doğru bastırarak o yuvarlağı yukarı çıkarıyor ve bu sefer kulp kısmı serbest oluyor. Bu şekilde, yani kullanırken bu şekilde yapacaksınız. Şu kısmı açtığımda bakabilirsiniz şöyle. Gayet derin ve güzel. En dar yerini hesap edecek olursak eklem yerimin biraz üstünde. Şuraya bayağı kremler sığar. Üstü de böyle şeffaf ve bombili olduğu için kremler ne kadar uzun olursa olsun onu tutacaktır. Bu kısmına baktığımız ise bir tane çekmecesi var. Gayet güzel çekmecesi. Derinliği de normal. Yine dediğim gibi eklem yerimin biraz üzerinde kalıyor. Yani derinliği gayet iyi. Bu çekmecesi süpermiş. Takılarımı vesaire koyacağım. Burası biraz dar. Evet. Kullanışsız diyenler olabilir. Ama bence bu çekmece zaten kurtarır. Ve burası zaten hayli hayli kurtarır. Ben buraya muhtemelen işte tırnak makası, cımbız tarzı şeyleri koyarım. Yani ürün olarak ürün plastik. Bu kısmı şeffaf plastik. Kulpları güzel. Biraz oynuyor ama böyle çıkacak gibi değil. İç kısmından kontrol ettiğimde yok. Yani çıkma durumu olmaz diye düşünüyorum. Gold olması da güzel olmuş. Ayak kısımları şu şekilde. Benim şifon yerime <laughs> benziyor aslında tarz olarak. Yatak odamın şifon kısmına. Gayet başarılı bir ürün. Yani çok aşırı kaliteli değil ama çok dandik bir şey de değil. Şöyle çeviriyorum. Kapağını bir kapatalım.
Çevirdiğimde şöyle baktığımda herhangi bir yerinde bir şey yok. Gayet güzel ve kullanışlı. Şimdi ben şifon yerimi göstereceğim. Oradaki dağınıklığı ve koyduktan sonra da öncesi sonrası yapalım. Şifon yerimin üstü şu anda bu şekilde. Yani hepsi tek tek olduğu için üzerini silmekte zorlanıyordum. Yani işte kremi al, onu al, bunu al. Yani onları alınca koyacak yer de gerekiyor. Hani elinde tutamıyorsun. Silerken de zor oluyor. Şimdi yeni aldığım ürünü bir ıslak mendille temizleyip sonra onları buna yerleştirelim bakalım. Çekmece kısımları çıkmıyor sanırım. Ya da ben mi çıkaramadım bilmiyorum ama çıkmıyor diye biliyorum. Şu kapağını da sileyim. Şimdi bu eşyaları bir hızlıca yerleştirmeye çalışacağım. Şu gözlükleri bir alayım öncelikle. Sonrası bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle hızlıca bir düzenledim sadece size göstermek için. Şu şekilde açabiliyoruz ve en uzun boy krem bu ve o bile sığıyor. Herhangi bir sorun olmuyor. Şu şekilde koydum ben. Ya şimdilik hızlıca yerleştirdim yani öyle. Burada pek bir şey yok. Çekmecemde de birkaç şeylerim var. Onları da dizerim sonradan.
Buraya da dediğim gibi tırnak makasımı koydum. Böyle çok güzel görünmüyor mu? Sade ve şık. Bu da gelin çiçeğim tabii ki. Atmadım. Bakın sanki şifon yerimle uyumlu gibi. Yani onun takımı olabilir bence. Krem rengini almadım çünkü çok açık duruyordu. Yani rengi çok açık duruyordu gerçekten. Böyle çiğ beyaz gibi. Hiç hoşuma gitmedi. Cappuccino rengi gerçekten güzel. Yani bence çok iyi toparladı ve bu ürünü alabilirsiniz. Böyle bir öneri yapmış oldum. Video çektim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.